Selamlar.
Bugün sizlere benle Ege'nin maçını analiz edeceğiz.
Evet. Alkış. Hemen maçı açayım.
Ve arkadaşlar şunu yapmayı unutmayın. Gördüyseniz.
Evet, maça başlıyorum. Maça başladım. Ee, ben, bu arada ben siyahlarım, Yağız beyazlar. Yağız E dört ile baş... Bir dakika. Yanlış bir şey yaptım. Ha, Yağız E dört ile başladı.
Sona geldi.
Ben E beş oynadım. At F üç, at C altı. Yağız İtalyan'a girdi. Fil C beş, D üç, D altı, fil E üç. Evet, D üç D üç pek sık. Aslında D üç de oynanır da genelde C üç oynarlar. Sonra C üç, F altı, D dört alınca alış, gelince burada at C üç oynarlar.
D üçte oynanıyor.
Çünkü at E beş alınca rok. Fille alması fille alması doğru bir hamle.
Öyle bir şey oluyor.
Yani burada fille alırlar. Diyelim ki atlı alması hata.
Fil alması gerekiyor.
Diyelim ki atla alsın. B'yle alacağız. Fille alınca belki D beş sürebiliriz.
Vezir B üç.
O da belki.
V üç var.
D beş de sürülüyor. Vezir B üç.
Alınca alırsa ondan sonra
Hani böyle şuraya şey yapmak için, yani F yediye saldırmak için kaleyi alırsa fil F yedi ve buraya kaçınca
fil G beş.
fil G B, fil G beş olur. Vezir için.
E, fil H üç mat, e, fil A üç matmış.
Fil A üç de olur.
Yok değil. Mat değil.
Buna ya buna atı engellerse ya kaleyle bunu alabiliriz ya da kaleyi böyle girebiliriz.
At engelliyor.
Her ne, ne oynarsa oynasın hani bunu çatalı engelleyemiyor şuradan çatalı. O yüzden C üçe C üç yani o varyantlarda B dört, fil B dört, at C üç roka, at C üç alınmaz.
Ege motor kapatır mısın? Ege motoru kapatır mısın?
Devam ediyoruz. Neyi mi?
Motoru, şeyin motorunu.
Ney motor?
Stockfish. Hani şeyde var ya yukarıda.
Ha. Öyle mi?
Evet. Öyle daha çok.
Evet, maça geri dönüyoruz. Burada D üç oynandı. D altı, F üç, fil B altı, rok, at F altı, at C üç. Yani bunlar normal gelişim hamleleri. O yüzden hızlı geçiyorum. Fil E altı, fil B beş. Burada yani fil B beş hani pek oynanmaz. Çünkü yani,
Ben D dört sürmek için oynadım.
yani D dört sürmek
Katacağını tahmin etmedim.
e, D dörde D dört D dört sürmek için belki de hani şu atı kaldırmak için ama genelde fil B üç oynarlar.
Rok atınca da aldım. Evet. Yani çok fazla düşünmüyorsun.
Evet, maça dönüyoruz. E, fil B üç, fil B beş, rok, fil C altı, B C altı, D dört.
Çok olsun.
Burada aldım. Alınca al, alınca sürdüm. Burada almayı bekleyebilirdim de sonra bekleyelim ki öylesine bekleme bir, öylesine bir hamle yapalım.
Evet arkadaşlar, mesela H altı gelirse
Alacak. Alınca alacak. Alırsa alınca gelecek. İşte burada siyahların kaleyi kırması hata. Çünkü o da kırıyor ve açık hattı vermiş oluyorsunuz. O yüzden şu durumlarda siz hangi, yani rakibinizin almasını bekleyin. Yani siz alırsanız siz verirsiniz açık hattı. O yüzden yani
rakip alırsa e, siz alırsınız.
evet, maça dönelim. Aldım, aldı. C beş sürdüm atı kalmak için. Aldı. Ben de aldım.
Ege, Ege aslında burada fili e, şey yapmıyor musun? Yönünü azaltmıyor musun?
Filine,
Yani hani C beş ile filin şeyini.
filin, filin önünü kapatıyorum. Evet.
Evet. Yani şöyle bir şey yapıp şuradan şeyler arayabilirsin.
Fil direkt buraya gidebiliyor. Evet. Şu atı
Ya da C altı C yedi şey öyle ha, öyle tarz hamleler yapabilirsin.
aynen C altı C yedi. Buna da fili şuraya müsait bir zamanda H, H ikiyi kurabilirim.
E, o, e, vezir D altı şöyle bir isteme yapabilirsin.
Evet, C beş.
Aslında mantıklı. Peki sen bunları hesapladın mı?
Evet de evet, hesapladım. C beşe aldı, aldım. Vezir D ikiye. Burada e, D beş sürdüm. Ona E dört sürdü. Burada bir risk alıp D, D dört sürdüm.
E beş.
Pardon ya.
Yani D beş sürdüm. Aldı atımı. Ben de filini aldım. Vezirimi aldı. Kalemini aldım. Piyonumu aldı G ikideki. Ben de onun F ikideki piyonunu aldım. Ee, şah çektiğim için kalemi alamıyor. O yüzden kaleyle aldı. Ben de onu kaleyle aldım. Şahla alınca da e, şahla G yediye aldım. Yani burada bayağı bir taş kırıştı. O yüzden biraz yani taşlar hemen boşaldı. Direkt oyun sonuna girdik. E, ata e, ata dört film düştü. Gördüğünüz gibi şu fil düştü. Hiçbir yere hareket edemiyor. Sadece buraya hareket eder. Ama buraya hareket edince de C beş alıyor.
Yani oyun dışı kaldı.
Evet.
Bundan düştü yani. Hem amcanın sözüyle.
Evet. Ben yani alın yani alırsa yani almasını umursamam. Çünkü ben de alıyorum. Geçer geçerim oluyor. O yüzden almasını umursamıyorum.
Evet arkadaşlar, bir de double'ı bozuyor.
Kaleyle şah çektim.
Zincir yapmış oluyor.
Evet. Kale D iki, şah F üç, kale C iki. Burada bir piyon kazandım. O da piyon kazanmak istiyor. Kale E bir ile gözlük gibi şuraya saldırıyor. E üçe saldırıyor. Onu engellemek için şah F yedi. H üç. Sonra piyon piyon sonra G dört G dört gelip H dört, G beş, H beş. Yani bu taraftan sonra belki kale H bir ya da kale G bir ile bu taraftan saldırmak istiyor.
Ben de onu yaptım.
Buna kaleyi tehdit ettim. Kaleyi. Kale iki geldi. Aldım. Alınca C beş sürdüm.
Hmm.
E, neden sürdüm diyecekseniz e, C beşe şahı buraya gelemiyor.
C dört.
İşte C dörde
Şahı sıkıştırıyor.
C dörde şahı buraya gelemiyor. O yüzden buraya gelmek zorunda.
Şahın yerini aldı.
Sonra buraya gelince şuradan şuraya gelip piyonumu almaya çalışacak. Ama buraya gelince de pardon buraya şahı buraya gelince de E beş sürüyorum. Şahın buraya gelmesini de engelliyorum. Yani şahı burada sıkıştırmak amacım. O yüzden C beş. Yani gördüğün gibi şah E üç, E dört, şah E dört ve şah E altı. E, piyonumu tehdit etti B üçle. Aldım. E, o da aldı. Burada filme geri döndüm. E, yani filmi yani geri dönmeye de bilirdim.
Ben de neden almadığımı söyleyebilir miyim?
Öyle.
Arkadaşlar ben almadım, bekledim. Çünkü e, burada piyonlar şöyle bir dakika bir göstereyim. Şöyle ve böyle. Şunlar bağlantılı değil. O yüzden e, alınca A ile ya da C ile alacağı için e, piyonlar şey olduğu için tercih etmedim. Ben zaten piyon gerideyim. O da. O yüzden daha da şey yapmak istemedim. Taşları değişmeniz.
Evet, yani alması benim işime yarıyordu. O yüzden bir de fili buraya gelmese at C beş ya at, at, ay, pardon, at C beş gelecek. Şahımı tehdit edecek şahımı diyelim ki şuraya kaçarsam atı buraya gel-, gelir. Sonra da şu piyon düşer.
Hayır Ege. E, şah D altıya gelse filini alırım. At, at B yedi alırım.
Hayır biliyorum.
Şaka. Ege bak. Ha, tamam. Niye göstermedin o zaman? Şöyle.
Ya, buraya geliyor o yüzden.
Aa, evet işte. Onu diyorum.
Sonra atımı buraya gelince de piyon düşüyor.
Ege sen şu yuvarlağı nasıl yapıyorsun?
Sağ tıkla. Fil geldim. G dört sürdü. Planı şu buradan saldırmak. Ee, C altı sürdüm. H dört sürdü. H altı sürdüm. Çünkü sürerse alacağım. Alınca bekleyeceğim. Bekleme hamlesi falan yapacağım. Sonra o da bekleme hamlesi yapar belki. Ama bekleme hamlesi yapmaz. Direkt sürerse şahımı buraya geleceğim. Sürünce alacağım. O da alacak.
İşte Ege o zaman şey oluyor.
Sonra, ama onun şahı biraz şeyde kaldığı için ama yani şahı buraya gelirse benim de şahım burada kalırsa şahını hızlıca buradan bunları alabilir.
Ee, şahın üstte kalması. Yani senin şahın şuraya gelmiş oluyor.
Benimki de geride kalır.
Benimki de şurada oluyor.
Evet, sür G, G beş, H G beş, H G beş, fil A beş, bekleme hamlesi, G altı, şah F altı, G yedi, şah G yedi, şah E beş. Şimdi e, rakip şahını e, daha hızlı gelecek, yani daha hızlı taşlarımı alacak. Sonra üstün konumda kalacak. Ben de ben de gelmeye çalışıyorum. E, şah D altı, şah sekiz, şah C altı, şah D sekiz, şah B yedi, fil D iki.
Ege bir soru sorabilir miyim?
Sor.
Şeyle ilgili chat, bizim chatten yazdıklarımız gözükecek mi?
Hayır.
Şeyde. Ha tamam.
Saçma bir soru. E, fil D iki, şah çarpı A iki. Burada fil D iki oynamamın sebebi yani fil D iki bu piyonu süremiyor. Çünkü sürerse alacağım. Onun berabere. Zaten burada ben kazanma ihtimalim yok. O yüzden berabere yapmalıyım. Tek fille. E, aldı. Şahımı geldim. Atını geldi. Şahımı geldim. Atını, atını e, E dörde oturttu. Burada şah çektim. Ve şimdi piyonu sürerse buradan direkt kıracağım ve alamayacak. Şahını geldi. Filmi D dörde geldim.
Bekleme hamlesi yapıyorsun şimdi.
Bekleme hamlesi yapıyorum. Sürdü. Şahıma e, C yediye geldim. At C üç geldi. Şahıma e, D altıya geldim. Yani bu konu şu an berabere. E, çünkü yani piyon, konu berabere çünkü piyonun e, ilerlemesini engelliyorum.
Ben de fazla dayanamayıp sürdüm.
Alın, alıyorum, beraber oluyor. Ve beyaz, beyazlar da beraber olduğunu biliyor Yağız. Önden B altı sürdü. Fil B altı, şah B altı.
Yani uzatmadan beraber yap.
Beraber. Evet. Evet, bunun gibi daha çok e, video gelmesini istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Değil mi Yağız?
Evet. Bu arada benim ve Ege'nin kanalına da abone olabilirsiniz isterseniz.
Evet, Yağız'ın kanalı Yağız'ın Dünyası.
Benim Yağız'ın Dünyası. Ege'ninkinde Pro İkizler.
Hayır, Pro İkizler diye o kanalı artık yürütmüyorum.
Benim,
E, gördüğünüz gibi kalbin içinde like yazıyor.
benim profilime bilirsiniz. Evet arkadaşlar lütfen.
Like atmanız önemli diyorum burada.
Arkadaşlar yarım saat uğraş bu maçı düzgün şey yapmak için lütfen.
Evet, yarım saat bir maç için uğraştık. Ve bir tane ve gördüğünüz gibi
Ve tabii ki hazırladım.
görmedik, pardon, görmediğiniz gibi heh, görmediğiniz gibi bu ok nereye gösteriyor sence?
Ya Ege.
Bu ok sonsuzluğu gösteriyor. Ve sonsuzluk nedir?
Evet.
Sevgidir. O yüzden
Hayat. Siz de hep böyle olun.
like atın. Evet, like atın yani.
Evet arkadaşlar like.
Evet, hepinizi seviyoruz.
Arkadaşlar like atmanızı istiyoruz. Başka bir şey değil yani. Çok uğraşmıyorsunuz.
Hepinizi seviyoruz.
Bye bye.
Bay bay.
Bye bye. Daha çok bye bye.
Bay bay.
Bye bye'ın da bye bye. Ve tekrar like atın.
Evet arkadaşlar, ben şey yapayım.
Ve şura ha, ve şurada bir abone olun şeyi çıktı.
Lütfen arkadaşlar.
Yani abone olmanız için şuraya tıklamanız yeterli. Orada abone ol yazacak. Ve kanalın altında da abone ol var.
Ben
Ee, şuradan dur. Heh. Şuradan başka bir videoya gidebilirsiniz. Şur, şuralarda olacak. Şurada işte. Şuralarda bir yerlerde olacak. Oradan başka bir videoya gidebilirsiniz ve altta hemen like butonu var. Ona da basıp like atabilirsiniz. Görüşürüz.